Hünkârım, Anadolu'dan gelen erzak ve tahıl kervanlarına eşkıyalar saldırmış. Adamlar öldürülmüş, mallarsa çalınmış.
Üstelik birçok kervana birden saldırmışlar hünkârım.
Ne zamandır böyle bir şey olmazdı. Bu eşkıyalığın önünü aldık sanırdım.
Münferit bir vakadır hünkârım. Zannımca üzerinde durmaya değmez.
Üzerinde durmaya değmez mi? Bu topraklar benim mesuliyetim altındadır Halet Efendi. İbadullah bana Allah'ın emanetidir. Kullarımın rızkına uzanan eli kesip atmak benim vazifem. İyice bir tahkik edin. Burnuma kötü kokular gelir. Kimmiş bu hainler tez öğrenin. Müstahak oldukları cezayı derhal verin.
Muallimeyim diye caka sattı. Hepimizi hor gördü. Köle dedi. Şimdi kendisi hünkârın odasından çıkmaz.
Ya çıkmaz demek.
Bak sen bizim güvercine. Demek hünkârın odasından çıkmıyor ha?
Ya. Bir de onca cariye dururken hünkârımız beni çağırtır diye böbürlenirmiş.
Ah.
İşitmediniz mi?
Aa.
Ay işitmedik. İşitsek ağzının payını verirdik.
Dur. Ben ona yapacağımı biliyorum. O bir çıksın karşıma, göreceğim ben onu.
Yani bilin istedim.
Bonne nuit bilen var mı?
Hünkârımız muallimeye vakit vermekten yana. Ne dediysem tesir etmedi.
Ya, demek öyle.
Hünkârımız evlatlarının tedrisatına pek kıymet verir. Bana sorarsanız muallimeye itimadı henüz tam değildir.
O halde hünkârımızın o hatunun bu saraya ait olmadığını görmesine vesile olmak düşer bize.
Bak bak geliyor bizimki.
Ee, ne oldum değil ne olacağım diyeceksin. Geldiğinde ortalığı yıkıyordu ben cariye değil. Meğer hepimizden heveslenir hünkârın koynuna girmeye.
Şşt, sessiz olun, duyacak.
Şuna bak şuna. Havasından da geçilmiyor.
Cariye değilmiş, sevsin.
Odadan çıkmaz oldu.
Ne diyorsunuz siz?
Yalan mı? Hadi inkar etsene. Hünkârın odasına girmedim de.
Gidiyorum lakin...
Bak işte kendi ağzınla itiraf ettin. Sen de cariyesin, kabul et. Öyle ortalarda muallime diye gezinme.
Ben şimdisin.
Ne oluyor burada? Size soruyorum. Ne oluyor?
Muallimeye soralım Cevri Kalfa. Muallime mi dedim? Cariye diyecektim.
Bana bak!
Anna! Seni dinliyorum. Nedir mesele?
Hiç. Mesele yok Cevri Kalfa.
İyi. Mesele yoksa herkes işinin başına. Hadi dedim.
L'ambition ressemble au vent qui remplit les voiles d'un bateau. S'il n'y en a trop, le bateau coule. S'il n'y en a pas assez, le bateau n'avance pas.
Hmm. İhtiras, bir sandalın yelkenini şişiren rüzgara benzer. Fazlası gemiyi batırır.
Azı da gemi olduğu yerde tutar diye biter söz.
Hikmetli söz. Voltaire'in hakkı var kanaatimce. Peki sen ne düşünürsün?
Hünkârımız ne derse isabet buyurur.
Bir itirazın yok mu yani? Sen pek seversin bana muhalefet etmeyi.
Haşa hünkârım. Arzu ederseniz devam edeyim.
Bırak şimdi kitabı. Anlat bakalım gene ne derdin var?
Yok hünkârım, bir derdim.
Anna.
Bütün harem ardımdan gıybet eder. Akşamları buraya geldiğim için hepsi beni cariyeniz sanır.
Bu kadar mı kötüdür cihan padişahının cariyesi olarak anılmak?
Elbette kötüdür. Onca cariyenizden biri olarak anılmak benim için gurur kırıcıdır. Üstelik böyle bir şey yok. Düpedüz iftira.
Sen de bunu mu dert edersin?
Ederim elbet. Herkes böyle konuşurken şehzade ve sultanlara nasıl saydırırım kendimi? İstirham ederim. Buraya asıl geliş sebebimi açıklamama izin verin.
Bu hususta daha önce konuşmuştuk Anna. Hiç kimse bana ders verdiğini bilmeyecek.
Lakin siz sadece kendinizi düşünürsünüz.
Kendimi düşünürüm ha. Ben seni burada tutabilmek için nelerle uğraşırım, sen nelere takılırsın.
Neden bu kadar zor? Bunaldım usandım bu anlamsız kaidelerden.
Madem bu kadar dert edersin, o vakit derslere son veririz, olur biter.
Ne?
Basbayağı. Artık ders falan yok. Bundan sonra çocuklarla meşgul olursun. Kimse de arkandan dedikodu yapmaz.
Hünkârım.
Çekilebilirsin.
Gülizar, vakit hayli geç oldu. Ne gelen var ne giden. Hünkârımız neden hala beni çağırmaz? Gel. Anlat Amber, neler oluyor?
Sultanım, hünkârımız bu akşam da Muallime Hatun odasına çağırdı.
Gitti deme sakın.
Tamam demeyeyim.
Amber doğru dürüst anlat şunu. Gitti mi?
Gitti, gitmesine de girmesiyle çıkması bir oldu.
Öyle mi?
Öyle. O gider gitmez de hünkârımız sizi çağırdı. Huzura beklerlermiş.
Nihayet her şey aslına rücu ediyor. Gidelim Amber. Hünkârımızı bekletmek olmaz.
O zaman ders yapmayalımmış. Çok meraklıyım zaten. Ben mi biraz ileri mi gittim acaba?
Heh, Anna. Hoşyar Sultan'ı gördüm demin. Havasından geçilmiyordu. Hünkâr çağırmış.
<laughs> Maşallah. Hiç vakit kaybetmemiş.
Efendim?
Çok iyi yapmış diyorum. Hı?
Anna, senin istediğin de bu değil miydi? E böylelikle dedikodular da sona erer.
Hı. Pekala oldu.
Hasretiniz dağ gibi olmuştu hünkârım. Sizi çok özledim.
Hasret güzel şeydir. İnsan elindekinin kıymetini daha iyi idrak eder.
Bu yüzden mi çağırmazsınız beni epey zamandır? Gözüm yollarda kaldı hünkârım.
Meşguliyetim vardı ondan. Şimdi buradasın ya. Ee, şehzadem nasıl?
İyi. Lakin muallimeden şikayet eder.
Yine mi muallime? Onun ne şikayeti var?
Ders yapmazlarmış. Sadece Abdülhamit olsa yine iyi. Diğerleri de pek şikayet eder. Ben de kendi gözlerimle görürüm ki dersler gayri ciddi geçer. Böyle nasıl devam eder bilmem.
Ağalar da şikayet eder.
Ya, hünkârımızın kanaati nedir bu konuda?
Şimdilik umduğum gibi gitmez. Evlatlarımın talim ve terbiyesi benim için her şeyden evvel gelir. Sen de bilirsin. Lakin eğer muvaffak olamazsa çare yok. Bu saraydan gider.
Anne.
Efendim.
Sen has odayı mı gözetlersin?
Ne münasebet canım. <laughs> Ben boğazdan geçen kadırgalara bakarım. Bak, bakıyorum misal. Lakin şu an geçmez.
Fesubhanallah. Bak üşüteceksin, gir içeri, giriyorum ben.
Tamam tamam, ben de gelirim birazdan. Galiba oradalar.
Aa, Anna değil mi şu?
Ta kendisi.
Gelin şunu bir oyun edelim de aklı başına gelsin. Bizimle uğraşmak neymiş anlasın.
Ne yapacağız?
Bak, <laughs> ne oluyor bana? Aklımı kaçırıyorum herhalde. Kendini gel Anna.
Ne oluyor orada? Siz ne yaptığınızı sanırsınız?
Bir ses mi işitirim yoksa bir kuş mu cikcik eder?
Açın kapıyı. Açın dedim. Hah. Ne muazzam bir latife. Lakin artık yetişir. Açın kapıyı. Kimse yok mu? Ayperi! Ambira!
Güvercin işte. Yuvasını özlemiş, gelmiş buraya tünemiş.
E döşekte de uyumaya alışkın değil tabii.
Uyanmıyor da şaşkın. Neyse Allah'tan dala değil de buraya tünemiş. <laughs> Şşt. Şşt.
Neredeyim ben?
Balkondasın güvercin.
Anna, bu nasıl iş? Kapı kilitliydi. Kim kilitledi seni buraya?
Hmm. Bir düşüneyim. Kimdi bu acaba?
Ben nereden bileceğim? Sen söyleyeceksin, ben cezalandıracağım.
Hmm. Şu an hatırıma gelmiyor. Ben en iyisi bir düşüneyim, seni haberdar edeyim.
İyi, düşün o vakit. Kim yaptıysa bu eşek şakasını cezasını çekmeli.
Elbette.
Hadi siz de içeri. Havada soğuk. Hastalanmasa bari şaşkın.
Muallime, gözünü seveyim bir şey deme Cevri Kalfa'ya.
Vallahi sonra bizi diri diri gömer.
Onu yaparken düşünecektiniz.
Ocağına düştük, biz ettik sen etme. Ne istersen yaparız.
Tamam, söylemeyeceğim. Lakin bir şartım var.
Dile bizden ne dilersen.
Gelin benimle.
Ben yeni sayfayı da bitirdim, tamam mı?
Yok. Yeni bir sayfa al, yaz. Bir daha muallime hürmette kusur etmeyeceğim. Sayfa dolana kadar devam.
Yetti artık. Sayfalar dolusu yazdık zaten, ellerimiz ağrıdı.
Sanki hatırlarım beni kilitleyenleri.
Hayır hayır. Tamam tamam. Tamam yazıyoruz muallime, tamam.
Yaz. Nihayet bana muallime demeyi öğrendiniz. Yaz. Ceza işe yaradı. Ben derse gideceğim. Safsaklamak yok. Akşam tetkik edeceğim. Eksik görürsem Cevri Kalfa'ya giderim. O da göre.
Sonra yere düştü, tuzla buz oldu.
Şu senin en çok sevdiğin ayna mı?
Hayırlı sabahlar çocuklar.
Sevdiğin gümüş ayna mı?
Aa evet.
Ay çok fena. E peki ne yaptın?
Bugün Frank lisanındaki zamirleri öğreneceğiz. Cümle kurabilmemiz için onları bellemek elzem. Evvela yazalım. Nedir bunlar? Je, tu. Pekala. Ne bekliyorsunuz? Beni takip edin.
Ticaret yapan bazı Rus tüccarları limanlarda Yeniçeri tarafından haraca kesildiklerini söylerler. Bu lakırdı çarımızın kulağına kadar gitmiş. Eğer alakadar olursanız müteşekkir oluruz. Zira Türk tacirlere Rusya'da ziyadesiyle kıymet verilir.
Merak buyurmayın. Bu mevzuyla bizzat alakadar olacağım.
Minnettar olurum. Bu arada yeni vazifeniz hayırlı olsun Namık Paşa.
Sağ olun.
Hakkınızda çok şey işittim. Aslına bakarsanız sizi daha evvel temsilde görmüştüm. Gelip tanışmak niyetindeydim.
Lakin Esma Sultan'la sohbet ettiğiniz için rahatsız etmek istemedim.
Hatırladım. Bence bu temsillerden daha fazla tertip etmelisiniz.
Memnun kaldıysanız ne âlâ.
Başka bir husus var mı? Çünkü ziyadesiyle meşgulüm.
Yok. Ben daha fazla vaktinizi almayayım. Tanıştığımıza pek memnun oldum.
Ben de Sefir Dimitri.
Bu kılıç kimindir bilen var mı?
Atamız Fatih Sultan Mehmet Han'ın kılıcıdır.
Aferin Abdülmecit, doğru bilirsin. Peki onun harp sanatında olduğu kadar ilimde, irfanda da ileri olduğunu bilir misiniz? Hı. Ben de öyle tahmin etmiştim. Sultan Mehmet on dokuz yaşında ikinci kez tahta çıktığında yedi lisan bilirdi. Yunanca, Arapça, Latince, Farsça ve Rumcayı kusursuz şekilde konuşurdu. İlim ve felsefede muazzam bir malumata sahipti. Kanuni Sultan Süleyman. Usta bir şairdi. Muhibbi mahlasıyla iki bin yedi yüz doksan dokuz gazelden oluşan bir divanı vardı. Hünkârımızın amcazadesi Selim Han. İyi bir şair, hatat, bestekardır. Divan ve makam sahibi, büyük bir sanat erbabıydı. Pederiniz, hünkârımız Mahmud Han, keza hatat ve bestekardır. Hem de dünyada olup biten ne varsa alakayla takip eder. Elbet çocuksunuz, gülüp eğleneceksiniz. Lakin artık seçim yapma vaktidir. Bu büyük hükümdarların izinden mi gideceksiniz? Yoksa cehalet ve atalet size daha mı cazip gelir?
İyice düşünün taşının. Yarın dershaneye kararınızı verip öyle gelin.